Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Ark'ta sera yapacağız. Şimdi sera yapmak için gerekli malzemelerimiz işte şundan, tam bu adını bilmiyorum, işte dört tane tarafı olan bu. Bunu altta seriyoruz. Ondan sonra işte temel. Tamam, bu da temelimiz. Metal temel yaptım. Sonra işte duvarlar. Bu arada bunu yanlış yapmışım ya. İşte kapı, sonra tavan lazım, bir de borular lazım. Şimdi o zaman yanlış yapmışız zaten. Şuradan başlayalım. Geri base'e gidip bir şey yaparım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle borumuzu şöyle yerimizi ayarlayalım. Şöyle iyi. bir, iki, üç, dört, beşe beş yapacağım. iki, üç. Lan nasıl oldu lan bu? Ya arkadaş saldırmayın ya. Bu da mermiyi boşaltıyor, şarjörü boşaltıyor, vurmuyor ya bu silahtan. Kaç tane kaldı? on iki tane var. Şimdi şuralara koyalım. iki, üç yaptık, dört yaptık, beş yaptık. Şimdi aralara dolduralım arkadaşlar bunu. Bu borudan T boru mu artık, L boru mu neyse. Bu arada eksik oldu. Lan bundan mı eksik getirdik? Dur bakayım bir. Şöyle bir temelleri koyalım, koyalım. Anlaşırız. Aa, konuşamadım. Temelleri koyup koyduktan sonra anlarız. üç, dört, beş, bir. Şu pompalıyı bırak ya. iki, üç. Tamam. Saymaya gerek yok gerçi artık. Hadi oğlum. Ee, bu arada buraya da ayrı şey istemeyecek. Tamam. üç yaptı burası. Yani fazladan mı yaptık acaba? bir, iki, üç, dört yaptı. Şurası beş yaptı ama burada boru yok. En iyisi ben bir boru yapayım, bir de duvar yapayım. Yap, at, şuna bir daha bakayım da bir hayvana. Ona göre hemen base'e geri gideyim. Aynen burada yok. Hemen bir base'e gidip geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Base'den yaptım eksik malzemeleri ve geri geldim. Şimdi şuraya, bu arada oralarda vardı umarım.
Tamam herhalde ya. Olmuştur. Şimdi böyle önce bu alta bunu diziyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ben beşe beş yaptım. Siz dörde dört, ona on, üçe üç kafanıza göre nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi ondan sonra şu temelleri diziyoruz. S S Foundation yaptım temellere de. Ya arkadaş bu da sıkmıyor herhalde bu da. Nerede ana balık? Şimdi, şimdi bunu iki tane yaptım. Şu tabancayı bir bırakayım. Ya iki tane yapmadan olmuyor mu ya? Şimdi de temel yetmezse var, var ya. Şunu geri al. Dört tane temelim kalmış. Üç tane yerim var. Ciddi misin ya? Üf, Base'e gitmesi de sıkıntı ya. Mecbur böyle yapacağız. Lan yok mu temel ya? Neyse tamam, oraya gideceğim de bir şu duvarları dizim arkadaşlar izninizle. Şimdi duvarları da diziyoruz arkadaşlar böyle. Duvar dediğim camdan yani. İki kat diziyorum. Bir kat da olur ama yani. İki kat biraz daha güzel duruyor. E, güzel estetik duruyor. Şimdi buraya kapı yapmayı düşündüm. Ortadan yapıyorum normalde ama bu kenarda yapınca sanki daha düz-, düzgün oluyor. Simetrisi biraz bozuk oluyor böyle ama şey olarak iyi oluyor. Şimdi tavan lazım. İlk girişte işte düzenli oluyor sanki böyle. Şimdi şu kapılarımı da alayım. Şimdi kapımı buraya yerleştirdim arkadaşlar. Evet, o çerçeveyi de şimdi yerleştirdim. Pardon. Şimdi tavan yerleştirelim. Tavan camlarımız. Şimdi böyle böyle yerleştiriyoruz. Su kenarında olması daha avantajlı. Yani safe'te bir su kenarınız varsa oraya kurmak daha mantıklı. Tamam. Tavanlarımız da tamam. Hatta ben şunları da yapayım. Buraya direkt temel koyarım. Şimdi arkadaşlar sıradaki adımımız Önce yeri mi dizeyim? Önce aynendir. Neyse, boruları da alayım gelmişken. Şimdi şunları alıyoruz. Ve gidiyoruz. Şuraya da bir rampa yapayım ya. Şimdi croplarımızı diziyoruz arkadaşlar. Bunlar biraz farklı crop. Ama şimdi şeyler vardı bir de. Şuradan crop tarım mı? Tarla mı ne diye geçiyor? Tarım arsası diye geçiyor. S S'i var crop diye. Normalde eskiden hep bunu yapardım large crop ama bu sefer de bunu yapayım dedim. Bu sanki daha iyi gibi. Şu an tam bilmiyorum ama iyidir herhalde. Şimdi buraya diziyoruz. Bak bunlar direkt diziliyor. Şimdi kapının girişine dizmeyeceğim. Şimdi bunu alacağım. Kapının girişi bir sakin olsun. Gerçi kapı buradan. Şimdi kapımızın girişine dizmedik. Şimdi arkadaşlar burada önemli mevzulardan birisi. Bunu yanlış mı getirdim ya? Bunların uzun olması gerekmiyor mu? Heh. Şimdi bir tane de hatta ben direkt şunu yapayım. Şimdi şu L, L'yi aldık arkadaşlar. Şimdi şunun bir tanesine bağlasak yetiyor. Ben bir tane daha bağlamak istiyorum. Şimdi olup su suyun akıp akmadığına bakacağız. Şimdi şunun başına bunu koyduk mu suyumuz akıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sera etkisi üç yüz, su sulanıyor, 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 bayağı sulanıyor. Bu da sulanıyor. Bunlar sulanmıyor. Şimdi bu bir tanesi bayağı bir etki yapıyor. Şimdi şuraya da bir iki tane koy. Çok koymaya gerek yok bundan. Şimdi ben oraya bir temel yapayım. Hatta dur, temel yapmadan şuraya da yapayım, durun. Şimdi bunlar sulanıyor ya. Şimdi bu sulanmıyor. Tamam. Şuraya da böyle iki tane koydum bundan. Musluğumu da koyayım tepesine. Şimdi burası da sulanmaya başladı.
Şimdi tek tek bakacağım. Ya aslında bunları direkt tek tek bakmaya gerek yok. Şöyle ikişerli arayla bam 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 yapabiliriz ama daha düzenli olur. Ama ben az musluk koymak istiyorum. Çünkü musluk borusu çok yer kaplıyor. Şimdi bunlar sulanıyor, sulanıyor hepsi. altı yüz altı yüz gördüğünüz gibi. Bu sıra da sulanıyor. Bir son sıra sulanmıyor. Şimdi bu sıraya da bir tane ortaya çaktım mı büyük ihtimalle. üç tane muslukla hadi oğlum. Şimdi biraz bekleyelim. Buralar sulanıyordu zaten. Şimdi, şimdi buralar burada sulanıyor. Tamam, burada sulanıyor, burada sulanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi tohumlarım ve gübrelerim de var. Ama öncelikle şuraya bir temel. Ondan sonra şuraya da bir rampa yapayım. Hatta üç dört tane daha temel yapayım. Şuralara bir iki etrafına şey yaparım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir oraya da base'e gidip temel yapıp geliyorum hemen. Kusura bakmayınız ama siz zaten hemen kısa bir şekilde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Şimdi buraya hemen bir rampamızı koyalım. Rahat girip çıkalım. Ondan sonra hemen şuraya temelimizi koyalım arkadaşlar. Sonra hemen bunu koyalım. Ondan sonra şimdi işimiz bitti. Sulanıyor zaten hepsi. Şimdi arkadaşlar tohum ve gübre koymaya geldi sıra. Şunları kapat. Şimdi e, burada kaç tane? yirmi dört tane yer var. Herhalde patates, limon, havuç, mısır ekiliyor. Belki bir tane daha bir şey vardı ama şu an hatırlamıyorum. Ee, o yüzden şu an sadece elimde ne var? Şu an sadece elimde mısır tohumu ve limon tohumu var. O yüzden altışar tane koysam dört tane için yeter. Aynen. Altışar tane koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu bir, hepsini çeksen de bir tane, bunu da çeksen bir tane koyuyoruz. Sonra bir tane gübre koyuyorum. Ve tohum ekildi. Sera etkisi üç yüzü, gübre beş bin dört yüz. Şimdi gübrem fazla olmadığı için şey oluyor. Daha fazla gübre yapmanız lazım. Koydukça durur yani gübre, çürümüyor.
Şimdi gördüğünüz gibi filizleniyor arkadaşlar. Şimdi devam. Buraya ben ne ektim bu arada? Mısır ektim. Şimdi bu sıraya bir, iki, üç, dört, beş ya da bir, bir sıra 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 mı gitsem? Şimdi buraya da mısır çektim. Bir tane de gübre attım. Şimdi buraya bir tane gübre, bir tane mısır. Şimdi buraya bir tane gübre, mısırla gübre. İşte aynı şekilde. Şimdi buraya da limon ekeyim. Tamam. Aynen, son sırada zaten dört tane kalır. Dur bakacağız şimdi. Şimdi limon. Limon. Atıyoruz böyle. Limon ve gübre. Limon ve gübre nerede burada? iki, dört, beş tane gübrem kaldı. Arkadaşlar. Limon tohumu filizleniyor diyor. Hani limon geç mi filizleniyor lan? Şimdi buraya gittik. Burası filizlenseydi. Şimdi buraya da patates tohumu yapınca patates. Buraya da havuç ekerim. Başka bir şey de ne bileyim, başka bir şey ekeceğim zaman da buraya ekerim. Sıram böyle olur. Girişe koymadım. Giriş. Şimdi bunlar bitkiler uzayınca çok kalabalık görünür. O yüzden şimdi genel anlamıyla bu şekilde. Şu boruları atmamızın sebebi de yani denizden suyu çeksin diye arkadaşlar. L boru, unutmayın onu. Ondan sonra işte sulama borularını unutmayın. Çeşmeler. üç tane koydum ben. Yani daha fazla da koyabilirsiniz. Size kendinize bağlı. Ondan sonra tarım taş, tarım yerlerini koyuyoruz. Bunlar ne lan böyle? Alttaki deniz bitkisi ya. Neyse bir şey olmaz. Ondan sonra tamamdır. Sera şeyle de etrafı kapatıyoruz. Kafası da var. Orada da shadow sıkışmış. Bu şekilde arkadaşlar. Sera kurmak bu kadar basit. Sadece malzemeniz olsun. Ve de güvenli yer. Aslında benim burası çok orta yerde ama base'e yakın. Ama iyi yani ya, iş görür. Patlatırlarsa da en azından deriz buralarda adam geziyor. Ona göre bir de temkinli oluruz. Evet, bu kadardı. Sonradan ben o şeyleri de koyarım. İşte tohum bulduk, buldukça koyarım. Gübreleri de fazladan ikişer üçer tane de koyabilirsiniz ama şimdi yeterli gübrem olmadığı için idareli kullanıyorum.
Evet, şimdi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.